Arkadaşlar, Az Bilinenler kanalına hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün sizlere yaşı büyük olan arkadaşlarımızın bilebileceği bir oyuncak yapacağız arkadaşlar. Fırfır oyuncağı arkadaşlar. Hadi yapalım. Siz de görün. Yapıma geçelim. Bir kameraya yersen. Bize ilk önce arkadaşlar bir gazoz kapağı gerek. Şöylelerinden bunları biz çıkaralım. Biz gazoz kapağını çekiçle ezdik arkadaşlar. Şöyle yassılaştırdık. Şöyle ipince yaptık arkadaşlar. Burası bir tane çivi gerek. Bir tane de naylon iplerden gerek arkadaşlar. İlk önce gazoz kapağımıza iki tane delik açıyoruz. Biz açalım. Şöyle. Deliğimizi açtık arkadaşlar. Bir tane daha delik açacağız yan yana. Şuradan bir tanesini de açalım. Bu arkadaşlar, bu gazoz kapağının bu tarafı dışa doğru açılırsa, şu tarafları dışa doğru açılırsa tehlikeli bir silah olur. Biz şöyle içe doğru katladık gördüğünüz gibi. O zaman bir şey olmaz. Ama dışa doğru olursa şu tarafları bir şey kesebilir arkadaşlar. Biz bunda da bir delik, bir tarafında da delik açtık. Şöyle karşı karşıya iki tane, şöyle göstereyim, deliğimiz oldu arkadaşlar yan yana. Şimdi o delikten ip geçirmemiz gerek. İp şöyle terzilerde falan olur. O tür iplerden de olsa olur arkadaşlar. Naylon iplerden de olur. Naylon ip kullanacaksanız biraz büyük çivi almanız gerek. Bu biraz zor iş bunu yapmak. Büyük bir çiviyle yapsanız daha kolay olur işiniz. Biz bayağı küçükle yaptık. Biz arkadaşlar bunu takalım, sonra geri geliriz. Evet arkadaşlar, az önce yaptığımız ip kırıldı arkadaşlar. Biz de böyle kalın iplerden yaptık. Şimdi deneyelim oyuncağımızı arkadaşlar. Bakın şöyle biraz döndürdükten sonra çekip bırakmaya başlıyoruz ve bu biraz tehlikeli oyuncak arkadaşlar. Videonun da başında arz ettiğim gibi. Şöyle bayağı eğlenceli vakitler geçirebilirsiniz ama bir müddetten sonra bu kırılır. İp ısınır arkadaşlar, o yüzden kırılır. Güzelmiş ya bu. Ben bayağı oynarım bundan.
Gördüğünüz gibi şöyle bunu bir daha yapayım arkadaşlar baştan. Şöyle bir dursun bu. Şöyle gördüğünüz gibi çeviriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle çekip çekip bırakıyorsunuz. Bunu birkaç kere yapmanız gerek enerji toplaması için. Sanki telefon, bakın şöyle bir durumda bir defa bunu şey yapayım. Enerjiye getireyim arkadaşlar. Bakın. Böyle. Sesi böyle bir sesi var. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basmayı ve like tuşuna tıklamayı unutmayın. Tam şu köşede çıkan linke tıklayarak kanalımız hakkında kısa bilgiler alabilirsiniz.